Yani niye benim koruma müdürüm bilsin? Niye benim milletvekili arkadaşıma ben gebe kalayım? Ya da iş adamına niye gebe kalayım? Yani lüzumsuz çünkü 1 lira 2 lira. Bir de siyaset adamısın. Bir de hesap soruyorsun. 128 milyar dolar illere ilçelere asıyoruz ya bu para nerede diye. Yer yerinde oynatıyoruz diye. O arada bizim genel başkan gönderiyor koruma müdürünü. Bizim milletvekili arkadaşlar önce telefon ediyor. Diyor ki arkadaş, o da diyor ki olur sayın genel başkanım diyor. Kemal Bey gönderiyor polisiyle o arkadaşa parayı.
Kim?
Kemal Bey bizim genel başkan gönderiyor.
Yani Sayın Kılıçdaroğlu mu?
Evet işte Kemal Bey evet gönderiyor ve o parayı aldırıyor.
Yani şöyle, Sayın Kılıçdaroğlu Ankaralı bir iş insanı ve evet, eski milletvekilinizi arıyor ve 128 milyar dolar kampanyası yürütülürken mevcut Türk parasını koruma müdürüyle gönderiyor.
Bizim eski bir milletvekilimizi, eski milletvekili, eski bir iş adamını, iş insanını arıyor. Diyor ki arkadaş o dönemin üstünde önde 3 aşağı 5 yukarı tarihleri belli, evet.
Bu lider Sayın Kılıçdaroğlu.
İşte genel başkan arıyor, genel başkan gönderiyor. Diyor ki arkadaş döviz lazım. Bak hırsızlık demiyorum, çaldı demiyorum, partiye de lazım olur demiyorum. Ama eğer bu para nereden geldi? Esas işin tarafı bu. Bu para nereden geldi? Bu